Ee, iyi günler. Ee, C videoları serisinde e, bu sefer e, C'de artık yıl nasıl hesaplanır onu göstermeye çalışacağım. E, kısaca artık yıl nedir? E, seneler dört senede bir, e, normalde üç yüz altmış beş çekiyorken e, dört senede bir üç yüz altmış altı gün çeker. E, normal yıllarda Şubat yirmi sekiz çekiyorken artık yıllarda e, yirmi dokuz çeker. O bir gün fazlalık üç yüz altmış altı gün olarak hesaplanır. E, dört senede bir bu şekilde olur. E, bunun hangi seneler dört, e, hangi seneler artık yıldır, hangi seneler normal yıldır? E, işte bunun hesaplamasını yapacağız. E, şimdi burada bir fonksiyon yaptık. Is leap year, yani artık yıl mı anlamında. Parametre olarak yılı verdik. Int, integer tipli. İçeriye gelirsek e, şöyle bir şey yaptık. Algoritma. E, if year mod dört eşittir sıfır. Yani e, yıl, yılın e, yılı dörde böldüğümüzde kalan e, kalan varsa, dörde bölümünden kalan varsa e, o yıl artık yıl demektir. Yoksa artık yıl değildir. Yani burada bunu ifade ediyoruz. Onun haricinde e, yine alt tarafta e, bunun yüz yılda bir bazı istisnaları olabilir. E, biz onu da burada değerlendiriyoruz. Sorgulama yapıyoruz. E, yılı bu sefer yüze bölerek kalan var mı sorguluyoruz. E, yüze bölümden kalan sıfırsa, yani e, sonu çift sıfırlı yıllarsa bin dokuz yüz gibi, iki bin gibi misal. E, bu yıllarda da ve aynı zamanda dört yüze tam bölünemiyorsa e, bu yıl artık yıl değildir anlamında return false, return false yap, yani false değerini döndür e, diyoruz. Yine fonksiyonun sonunda bunların ikisini de açtıysa, hiçbiri değilse bu e, verilen yıl artık yıl demektir. O zaman true değerini döndürüyoruz fonksiyona ve fonksiyonu bitiriyoruz. Burada e, ana fonksiyonumuzda da basitçe bunun denemesini yapıyoruz. Şöyle iki bin yirmi iki bulunduğumuz seneden bir başlayalım. Ne demişiz? E, iki bin yirmi iki artık yılsa artık yıl desin. E, değilse normal yıl. E, mesajını versin. Evet. Şöyle yapalım. Kontrol S, Kontrol R çalıştıralım. Evet, normal yıl. İçinde bulunduğumuz yıl normal bir yılmış. Yani e, Şubat yirmi sekiz çeken bir yıl. Şöyle bakalım ona. Takvimimiz var burada. Evet. iki bin yirmi ikiye gelelim önce.
iki bin yirmi iki, evet. Ee, Şubat yirmi sekiz çekiyor. Doğru. Gelelim programımıza. iki bin yirmi iki. Geçen sene gidelim. iki bin yirmi bir. O da normal yıl. Yine kontrol edelim. iki bin yirmi bire geçtik. Ee, evet, Şubat ayı yirmi sekiz. Normal yıl, doğru. iki bin yirmiye gidelim. Çalıştıralım. Evet, art, iki bin yirmi artık yılmış. Ee, ben buradan doğrulamasını yapalım. Bir sene geri gidiyorum. iki bin yirmi. Evet, bakın Şubat yirmi dokuz çekiyor. Evet. Doğru. Şöyle biraz daha geri gidelim mesela. iki bin on senesine gidelim. Şubat yirmi sekiz çekiyor. Artık olan bir yıl bulalım. iki bin sekiz senesi bakın yirmi dokuz çekiyor. Programımızla deneyelim bunu. iki bin sekiz. Evet, artık yıl. Yani görünüşe göre programımız doğru çalışıyor. Evet, bizim, e, algoritmamız basitçe bu şekilde. E, mantık basit. E, e, konu da kolay bir konu ama, e, lazım olan bir, e, bilgi bence. E, bana, bana sık sık lazım oluyor çeşitli durumlarda. Yine birçok insana da faydalı olabilir diye düşünüyorum. E, yine başka videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler.